Bildiğiniz gibi bu sezon şampiyon Galatasaray oldu. FIFA'ya başvurusunu yaptı. İspanya La Liga'ya gidiyor. Orada şampiyon olmaya çalışacak. üç sezon boyunca Galatasaray'ı yöneteceğiz. Hem La Liga'da kupa kaldırmaya çalışacağız hem de Şampiyonlar Ligi kupasını almaya çalışacağız. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kadromuza geldik şimdi. Kadromuz biraz iyi ama genimiz düşük. Yani La Liga'da şampiyon olmak için biraz zor. Sol beke bir transfer lazım. Sağ bek lazım. Kanatlarımıza transfer lazım. Orta sahamız iyi. Defansımız da biraz iyi. Kaleci transferi de lazım. Muslera'nın sözleşmesi bu sezon bitiyor. Diğer sezon alacağız kaleciyi. Icardi'ye Bayern Münih'ten otuz beş milyon transfer teklifi çok az. Zaten otuz üç milyon piyasa değeri var. En az elli beş milyon dokuz yüz bin. otuz beş dokuz yüz diyor. Bedavaya verelim hatta. kırk sekiz milyon yedi yüz on bin. Kalk git lan buradan. Kalk git. Yunus Akgün'e yirmi bir milyon transfer teklifi. otuz bir milyona ne dedin? yirmi yedi dokuz yüz dedi. yirmi sekiz dokuz yüz on. Anlaştık. Çok iyi. Yunus Akgün takımdan ayrılıyor. Elveda Yunus. Transfer teklifimizi ilk olarak Ferdi Kadıoğlu'na götürüyoruz. Sol beke adam lazım bize. yirmi dokuz milyon piyasa değeri varmış. otuz ikiye ne dedin hocam? Icardi istiyor, bir de on milyon para veriyor. Aynen. otuz beş milyon beş yüz bin. Anlaştık. Güzel. Maaş önemli şimdi. seksen dört alıyormuş. yüz bin verelim. Yoksa kabul etmiyor. iki yüz bin de imza primi. Kabul etti direkt. Aslanım Ferdi ya. Galatasaray'ı gördü geldi. Yine Icardi'ye bir transfer teklifi. Bu sefer kırk beş milyon isteyeceğim. kırk beş milyon dokuz yüz bin. otuz beş dokuz yüz diyor. Lan bunlar niye bu kadar az veriyor? kırk dört milyon dokuz yüz on bin. Anlaştı. Aslanım benim. Kel kafandan öpeyim senin. Torreira'ya transfer teklifi Manchester United'dan geldi. kırk bir milyon veriyor. elli bir milyon istedim. Anlaştı lan direkt. Torreira takımdan ayrılıyor. Şimdi orta sahaya Arsenal'den Merino'yu almaya gidiyoruz. kırk beş milyon piyasa değeri varmış. Şöyle bir elli beşle başlatalım. Adam direkt anlaştı. Keşke elli verseydim. yüz seksen bin alıyormuş. iki yüz on bin maaş. beş yüz bin de imza primi bak. Direkt kabul etmemezlik yapma. Önce bir düşün. Taşın, sonra kararını ver. bir milyon diyor. Oğlum çok istedin, o ne öyle? iki yüz yirmi iki bin maaş, altı yüz bin imza primi, on gol dedi, bir milyon dedim. Birazcık düşürdüm ama şerefsiz bütün parayı istiyor. Ne oldu lan, adam düştü. Bayağı düşüğe denk geldi. İyi, kabul et. Adamı beyniyle oynadım, adam düşük fiyat verdi. Icardi takımdan ayrılıyor. Seni almaya geri geleceğiz.
Seni almaya geri geleceğim.
Sağ orta sahaya Chiesa'yı transfer etmeye çalışacağız. otuz altı milyon piyasa değeri varmış. Şöyle bir kırk sekiz milyondan bir açılışı yapalım. Direkt kabul etti. Biraz fazla söylüyoruz herhalde. Maaşı konuşalım şimdi. yüz yirmi bin alıyormuş. Sana şöyle bir yüz elli patlar benden. İmza primi de iki yüz bin değil de hadi üç yüz bin olsun. Oğlum direkt kabul etti. Aslan abim benim, sen o var ya yürüyemiyor oğlum bu adam. Oğlum bakayım, takımdan biri daha ayrılıyor. Oğlum takımdan birini çalmışlar. Eyüp Aydın'mış. Kadromuzun son hali bu şekilde, transferlerimizi koyduk. Güzel bir kadromuz var şu an ama çok fazla transfer teklifi gelmiyor. Ben anlamadım Galatasaray'a. Diğer sezon eksikleri yine tamamlarız. Şu anlık iyiyiz. Buradan gelişim planına geldik. Önemli. Ferdi Kadıoğlu'na hücum kanat beki çalıştıracağım. Geni düşmesin, yükselsin hatta. Merino'ya geldik şimdi. Neler artıyor sende? Derin oyun kurucu mu? İki yönlü. Oğlum adamın hiçbir şey artmıyor lan. Oyun kurucu olsun Merino. Chiesa'ya da kanat oyuncusu mu? Ne verelim? Kanat oyuncusu verelim, orta açsın. Son paramız yirmi yedi milyonla bir de Koulibaly'yi alırsak var ya, tadından yenmez. on beş milyon piyasa değeri varmış. Şöyle bir on yediden başlatalım.
Bizim menajer on yediden başlat dedi. Direkt kabul etti lan. yüz otuz üç bin maaş, beş yüz elli bin imza primi, yirmi beş maçta beş yüz elli bin yine. Kafasını karıştırdım. Sayıları anlamaz zaten bu. Bak yine kadın. Bu kadınlar anlamıyor transferden ya. Yine çok dedi. yüz kırk beş bin maaş, yedi yüz elli imza primi, sekiz yüz elli binde oynanan maç bonusu. Anlaşalım artık, yeter. Sayılardan benim kafam karıştı. Anlaştık. Oğlum var ya, o defanstan bir gol yiyelim var ya. O parayı var ya, senin üç milyon paramız kalmış. iki yüz on iki milyon harcama yapmışız. İnşallah Dursun Başkan bizi kovmaz kulüpten.
Başkanım, başkanım beni atma dışarı başkanım.
Şimdi zorlu rakip Atletico Madrid'e karşı oynuyoruz.
Başkanım.
dört bir kaybettik. Allah belanı. üç sıfır kaybettik. Oğlum ne oluyor lan? Real Madrid'e karşı oynuyoruz. dört iki kaybettik. Barcelona'ya karşı oynuyoruz şimdi de iki bir kaybettik bunda. iki bir kazandık. Real Madrid'e çaktık oğlum.
Dans etmem gerekiyor oğlum, hep dans etmem gerekiyor oğlum ben.
Allah belanı, Osasuna kim ya? Berabere kaldık, yenilmedik. iki sıfır. Lan kupayı kazanmışız. İspanya kupasını aldık. Sezonun sonuna geldik. Şimdi ilk sezonumuzda ligi beşinci sırada altmış altı puanda bitirmişiz. Birinci Atletico Madrid yetmiş sekiz puanda. Zaten adam bize dört tane atmıştı. Belliydi şampiyon olacağı. Biz galiba Avrupa Ligi'nde mücadele edeceğiz. Şampiyonlar Ligi'ne gidemedik. Gol krallığında Osimhen beşinci sırada yirmi golü var. Asistlerde on ikinci sırada Osimhen var. Adam kendi kendine asist yapmış. Gol yenmeyen maç dediğinde Muslera ikinci sırada dokuz maç. Bu arada Süper Lig'de şampiyon olan takım Beşiktaş olmuş. Fenerbahçe yine ikinci sırada. İspanya kupasını kazandık. Bak lütfen onu atlamayalım. Takımdan biri ayrılıyor. Abdülkerim Bardakçı ayrılıyor. Ferdi Kadıoğlu seksen geni vardı, seksen iki oldu bak fark ettiyseniz. Muslera'nın sözleşmesi bitmiş. Osimhen'inki de bitmiş. Takımdan gitmişler. Lan sağ bekte de adam kalmadı. Orta sahadaki adam da gitti. Mertens de gitmiş. Lan takım çöktü. Takım dağıldı.
Takım dağıldı, takım dağıldı. Dağıldı.
seksen iki milyon bütçemiz var. Kaleye acil bir transfer yapmamız lazım. O yüzden biz de Everton'dan Pickford'u almaya gidiyoruz. yirmi bir milyon piyasa değeri varmış. Şöyle bir otuz bir milyondan başlatalım. Bakalım ne diyecek. Hadi aslan abim bak bize yamuk yapma. Direkt kabul etti. Böyle önemli oyuncular maaşı düşük kabul etmiyorlar. Mesela elli sekiz bin alıyormuş ama bizden yüz bin istiyor. doksan iki bin maaş, bir milyon da imza primi dedim. Bakalım ne diyecek. Maaşı yüz on beş bin. Bir de gol yenmeyen maçta bonus eklemiş. İmza primi bir buçuk milyon, maaşı da yüz on beş bin. Kabul etmek zorundayız. Kalecimiz yok. Anlaştık. Güzel. Borussia Dortmund'dan orta saha Brandt'ı transfer etmeye çalışacağız. otuz iki milyon piyasa değeri varmış. Şöyle bir otuz beşten başlatalım. Hatta otuz altı milyondan. otuz altıyı direkt kabul. Nuri Şahin. Türküz ya. Adam direkt kabul etti. Adam işte ya. Adam direkt isteğini söyledi. iki buçuk milyon biraz fazla dedin. yüz kırk beş bin maaş, bir milyon imza primi, yirmi maçta da bir milyon dedim. Bakalım buna ne diyecek? Pek bir şey değiştirmedik lan aslında. Adamın dediğini kabul etmiş olduk neredeyse. Kabul etmiyor. on beş maç bir milyon. Diğerlerine dokunmadım. Anlaşmıyor. Şerefsiz ya. Neyse kabul et. Oğlum bak bir gol atama var ya, o sarı saçlarını yolacağım. Forvet'e şimdi Liverpool'dan Jota'yı transfer etmeye çalışacağız. kırk altı milyon piyasa değeri varmış. elli altı milyondan açılışı yapalım bir şöyle. Kel abi direkt anlaşıyor ya bize. Aslanım benim. yüz altmış bin alıyormuş. iki yüz bin verdim. İmza primi de bir milyon. Düz hesap. Çok iyi. Direkt anlaştı. Sallai'yi Brighton'dan on iki milyon transfer teklifi, on bir milyon piyasa değeri varmış. Şöyle bir on beş isteyelim. Bakalım ne diyecek. Bu abi tanıdık zaten. Ferdi'yi ondan almıştık.
Anlaştı direkt, güzel. Merino'ya Real Madrid'den yetmiş bir milyon transfer teklifi, tabii ki de reddet. Real Madrid'de adam satmayız biz. Şimdi son paramızla sağ beke Mazraoui'yi alacağız. otuz bir milyon piyasa değeri varmış. Şöyle bir otuz beşten başlatalım. Son paramız kırk üç milyon. otuz beş teklif ettik, bakalım ne diyecek. Direkt anlaştı. yüz kırk beş bin maaş, bir milyon da imza primi dedim. Çok iyi. Adam mutlu bak nasıl sırıtıyor. Kadromuzun son halde bu şekilde. Şu an gayet iyi bir kadromuz var. Son sezonda bakalım ne yapacağız. Şimdi bu sezonu yine hemen simüle edelim. Bu sezonun sonunda yirmi sekiz milyon bütçemiz var. iki yüz on dört milyon harcama yapmışız. Şimdi geldi bak. Real Madrid'e karşı oynuyoruz. iki iki berabere. Bilbao'ya üç tane çakıyoruz. Bu da güzel. Lan biz Şampiyonlar Ligi'ndeymişiz. Avrupa Ligi'nde değilmişiz. dört sıfır. Bu kim lan bu kuyuya çakmışız. Şimdi Barcelona'ya karşı oynuyoruz. Onlar bize çakmış. Olur öyle arada. Şampiyonlar Ligi'nde Bayern Münih'e karşı oynuyoruz. iki sıfır kaybettik. iki bir kazandık. üç bir. Oğlum Şampiyonlar Ligi'nde tokatlıyorlar bizi. Şampiyonlar Ligi'nde rakip Liverpool. üç iki kaybettik. Yakındı yakındı, sorun yok. üç iki Şampiyonlar Ligi'nden elendik. Barcelona'ya çakıyoruz ama boş ver lan Şampiyonlar Ligi'ne. İspanya Kupası'nda Real Madrid'e karşı oynuyoruz şimdi. üç bir kaybettik. Kupadan elendik galiba. Kupa maçında rövanştayız. altı sıfır yazıyor lan. Allah belanı, onlar altı tane atmış. Sezonun sonuna geldik. Ligi üçüncü sırada yetmiş sekiz puanda bitirmişiz. birinci Real Madrid seksen sekiz puanda. Real Madrid'i yendiğimiz anda şampiyon biziz. Gayet iyi yerdeyiz. Şampiyonlar Ligi'nde playoff'larda elenmişiz. Frankfurt'a kaybettik bir de. Yazıklar olsun. Merino gol krallığında birinci sırada bak. Real Madrid'e satmadık onu. Bizi şampiyon yapamadı ama. Diğer sezon yapacak. Asistlerde yine Merino var. Brandt da beşinci sırada. Gol yenme maçında de Pickford beşinci sırada. Merino toplam elli yedi maçta kırk üç gol atmış. Brandt on altı gol atmış. Chiesa on dört, Barış Alper Yılmaz sekiz, Ferdi Kadıoğlu altı, öyle öyle gidiyor. Efe Akman bile bir tane gol atmış. otuz üç tane maç oynamış. Benden habersiz. Adamlar bizim kaleciyi istiyor. Şampiyonlar Ligi'nde elediler bizi, bir de kalecimizi istiyor. Yürü git lan buradan. Şu anki bütçemiz yüz kırk dokuz milyon. Resmen kulübün değerinden daha fazla para verdiler. Üçüncü bitirdik diye. Sara takımdan ayrılmış. Bir orta saha, bir tane defans, bir tane de güzel bir şey bakacağız. Orta sahaya şimdi Chelsea'den Enzo Fernandez transfer etmeye çalışacağız. doksan dört milyon piyasa değeri varmış. Sana şöyle yüz milyon verdim. yüz otuz dört dedi. Bayağı fazla dedin. yüz beş milyon teklif ettim. yüz on dokuz, yüz on beşte anlaşacağız biz bununla. yüz on beş milyon çok iyi. iki yüz on bin maaş alıyormuş. Sana direkt üç yüz bin yazsam feda olsun lan. bir milyon da imza primi, hatta iki milyon. üç yüz bin maaş, iki milyon da imza primi. Kabul etmezse yuh artık. Tabi sırıtırsın lan. O parayı bana verse ben de sırıtırım. Son sezonumuzda şimdi defansa Orban'ı transfer etmeye çalışacağız. on sekiz milyon piyasa değeri varmış. Sana şöyle yirmi iki vereyim. Kabul edersin sen zaten. Direkt anlaştık. yüz yirmi beş alıyormuş. iki yüz bin vereyim. bir milyon da imza primi. Zaten başka transfer yapmayacağız. Gerek kalmadı takıma. Kabul etti. O Koulibaly var ya, bir daha Galatasaray tesisin önünden bile geçmeyecek lan. Koulibaly yetmiş beşe kadar düşmüş. Adamı seksen ikiden aldık, yetmiş beşe düştü. Kadromuzun son hali bu şekilde. Galatasaray'ın kadrosundan kalan sadece Barış Alper Yılmaz kaldı solda. Enzo Fernandez'e ve Orban'a çok güveniyorum. Merino'ya da çok güveniyorum. Hepsine çok güveniyorum. Barcelona'ya karşı oynuyoruz şimdi. iki bir kazandık. Güzel başladık. Şampiyonlar Ligi'nde ilk rakibimiz Monaco olmuş. iki bir kaybettik. üç bir kaybettik. Napoli'yi iki bir Şampiyonlar Ligi'nde yendik. beş tane yedik lan Manchester City'den. Real Madrid'i yendik.
Süper Kupa'da Real Madrid'e karşı oynuyoruz. Kupayı kazandık. Pardon, Barcelona'ya karşı oynamışız, kupayı kaybettik. bir sıfır Barcelona'ya karşı kazandık. Şampiyonlar Ligi'nde rakibimiz Inter oldu herhalde, playoff'larda üç sıfır kaybettik. İkinci maçta bakalım bir şeyler değişecek mi? Hiçbir şey değişmedi. altı sıfır Şampiyonlar Ligi'nden yine elendik. Güzel. Bunu da kazandık. Yine Real Madrid iki sıfır kaybettik. Kaybettiğimiz takıma bak. Sezonun sonuna geldik. Bu sezonda üçüncü sırada seksen puanda bitirmişiz. Birinci Atletico Madrid seksen üç puanda, çok bir fark da yok. Şampiyon olamadık. Başaramadık.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın?
Gol kralında üçüncü sırada Enzo Fernandez, dördüncü sırada Merino var. bir ve ikiyi geçseydik şampiyon bizdik ya. Asistlerde yine Enzo Fernandez beşinci sırada, Merino kaçıncı sırada? O da onuncu sırada. Gol yenmeyen maç yine Pickford üçüncü sırada. Lan bir iki maç daha tutsaydın şampiyon bizdik. Bakalım Süper Lig'de şampiyon Fenerbahçe olmuş birinci sırada. Sonunda Fenerbahçe'de şampiyon olmuş, rahatladık. Bu arada kadroda Galatasaray'dan Sanchez de varmış. Ben onu görmedim. Özür dilerim Sanchez, beni affet. Merino doksan olmuş oğlum. Biz bu adamı seksen beş iken almamış mıydık? Pickford seksen altı olmuş. Barış Alper Yılmaz seksen üç, Ferdi Kadıoğlu seksen dört olmuş. Orban yine düşmüş. Hay sizin gibi ben defansım var ya. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videoyu buraya kadar izlerken eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Diğer F C yirmi beş serimizi kesinlikle sağ üst karttan ve kanalımdan izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.